Selam kızlar. Biz Manifest.
Alkış yok anca film.
Kızlar akşama konserimiz var. Ama önce güzel bir kahvaltı yapalım. Ardından da küçük bir prova. Sonra da saç makyaj. Ve işte hazırız. Evet. Hadi o zaman başlayalım. Kızlar hadi kahvaltıya. Hadi gidelim. Benim aşırı uykum var. Dün gece hiç uyuyamadım. Ben biraz uyuyayım siz kahvaltı yaparken. Sonra kaldırırsınız beni, tamam mı? Tamam sen yat biraz. Tamam. Tamam kızlar hadi biz gidelim o zaman. Kızlar kahvaltıyı çok hızlı yapalım çünkü sadece 2 saatimiz var. Ve bu 2 saatin içinde prova da dahil. Saç makyaj da. Tamam oyalanmayın hadi. Yumurtayı kim böyle yaptı? Sevmediğini unutmuşum. Bir şey olmaz böyle ye. Tamam öyle yapacağım. Hadi hadi oyalanmayın kızlar. Geçen konseri hatırlıyor musunuz? Of evet ya, çok iyi değil miydi? Resmen bütün seyirci alkışladı. Manifestiz biz kızım. Biraz daha oyalanırsak manifest falan kalmayacak ama. <laughs> Doğru söylüyor. Mine şu kurabiyelerden uzatsana bir tane. Hangisinden? Mor olan. Dur canım ben vereyim. Ah. Kızlar kostümler falan hazır mı? Hazır hazır. Hepsini paketledim. Benimki giyinme odasındaydı, onu da aldın mı? Yok hayır, giyinme odasına gitmedim ki ben. Evet stüdyodan topladı hepsini. Seninki nerede ki? Giyinme odasında bırakmıştım. Onu almayı unutmayalım, tamam mı? Tamam tamam unutmayız. Süeda ne oldu? Süeda ne oldu? Süeda iyi misin? <coughs> Ağzımda kaldı. <coughs> Hemlik manevrası yapmamız lazım. Sen yapmayı biliyor musun? Ben bilmiyorum. <coughs> Kız boğuluyor. Tamam bir dakika sakin olun, ben şimdi halledeceğim. Süeda gel buraya. Benim ilk yardım dersim var. Ben şimdi hallederim. <coughs> Yok olmuyor kızlar. Yok kız gitti. Kaldık 5 kişi. Eyvahlar olsun. Kızlar. Hah. Süeda gel sen buraya, ben şimdi halledeceğim seni. Oh. Çok kötüydü. Bence de. Kızım burada boğuluyorum, manyak mısınız siz? E biz de seni kurtarmaya çalıştık ya. Sana da yaranılmıyor he. Az önce ölüyordum ben.
Aşkım ama iyisin. Evet. Kızlar çok geç kaldık. Saate bakar mısınız? 10 dakikamız kalmış sadece. Zeynep? Zeynep yatıyor. Kızlar ben Zeynep'i uyandırmaya gideyim. Hilal sen de benimle gel. Şimdi uyandıramam ben onu, biliyorsun uykusu çok ağır. Tamam biz de ortalığı toplayalım o zaman. Hadi çabuk. <gasps> Hala uyuyor. Zeynep! Ne oldu? Nereye? Zeynep provaya geç kaldık. Aa bugün prova değil mi? Ben onu unutmuşum. Biz az önce geldik hep beraber burada. Sen tekrardan yattın hatırlıyor musun? Yok. <laughs> Kızlar. Benim çok uykum var ya. Ben biraz daha uyuyayım. İşiniz falan bitince beni uyandırın tamam mı? İyi tamam o zaman biz de seni almadan gidelim. Hadi gel Lidya. Aa, seni almadan gidiyoruz. Beni nereden vuracağını nasıl da iyi biliyorsun ama. Yani. Kızlar aşağıda ortalığı topluyor. Hadi gelin onlara yardım edelim de sonra hazırlanalım. Bence kızlar her şeyi halletmiştir. Siz hazırlanmaya başlayın. Ben onlara haber vereyim, hep beraber yukarıya çıkalım tamam mı? Sonra da çıkarız evden. İyi tamam o zaman sen söyle onlara. Zeynep hadi gel o zaman biz üstümüzü giyinelim. Kalabalık olmasın çok oda. Doğru söylüyorsun, oda da çok kalabalık olmaz hem. Aynen. Tamam gidiyorum ben. Şuraların bir tozunu alayım. Ay ben de masayı toparlayayım. Yastıklar niye bu kadar dağınık ya? Zeynep hep sen dağıtıyorsun buraları. Şu duymasın. <laughs> Kızım her yerde kulakları var onun, bilmiyor musun sen? Unutmuşum. Heh, kızlar ne yapıyorsunuz? Ne yapalım, ortalığın tozunu falan alıyoruz. Siz ne yaptınız? Uyandırdınız mı Zeynep'i? Uyandırdık uyandırdık. Onlar şimdi hazırlanıyorlar. Bitti mi işiniz? Bitti bitti. E biz de hazırlanalım daha fazla geç olmadan hadi. Ben çıktım bile. Hadi biz de gidelim. Evet geldiler. O zaman neyi bekliyoruz? Konser başlasın. Başlasın.